Seç.
Vay canına, ne kadar var ya burada.
Bakalım hemen. Ana şuraya baksanıza arkadaşlar. Süper kahraman ve
çizgi film.
Evet. O halde düğmeye ilk ben basıyorum, bastım. Ana bak süper kahraman çıktı.
Ben istiyorum süper kahramanı ya.
Bana çıktı, yapacak bir şey yok. Zombi baba bize katıl. Ana zaten size katıldım. Küçük zombi bizi dinle şimdi. Garajlarımızı açıp arabalarımıza yarışacaksın. Senin kazanman gerekiyor.
Anladım ki ben merak etmeyin, ben kazanacağım. Dur bakayım ne varmış. Oo, bu ne lan?
<laughs> Eski püskü bir şey çıktı. Acaba örümcek adamdan ne çıkacak? Oo, ne lan? Canım arkadaşım, sadece sana şunu söylüyorum. Abone olup like atanlar kraldır.
Bildirimleri açanlar da Süpermen'dir.
Yorum atan da örümcek adamdır.
Hiçbir şey yapmayan da noob'tur noob.
Onun için abone olup like atmayı unutmayalım. İşte bu benim süper süper yarış arabam. Süper süper mi? Ona şuna bakın arkadaşlar. Gerçekten de çok güzel bir şey benziyor.
Lan oğlum bu ne lan böyle, bu dedemden de yaşlı bir araba. <laughs> Gitmiyor lan.
Aynen şöyle bir benzinimi koydum. Uy şuna bakın. Küçük zombi o kadar da kötü değil o araba. Şimdi sen göreceksin onun gücünü.
Bu boş boş oğlum, dedemden bile yaşlı. Neyin gücünü göreceğim la?
Sen dediğimi yap hadi atla. Hani haydi bakalım yarış başlıyor. Hadi zombi baba gazla. Gazladım örümcek adam.
Lan bu boş boş harbiden de gidiyormuş la.
Ana o ne lan böyle, burada engeller var ha. Lan o neydi öyle, niye engel olacağını söylemediler bize.
Yeneceğim seni baba, göreceksin.
Asla yenemezsin. İşte rampadan da atladım arkadaşlar. Şu işe bakın, hani arabam yanmaya başladı.
O ne lan öyle ateş arabası?
<laughs> Lan ne yapıyorsun?
Gördün mü nasıl önüne geçtim?
Lan sen hilecisin, hile yapma. Durun arkadaşlar, şu suya girmem lazım be. Hani tekerlerim yanıyor la, inşallah patlamaz, amin.
Aa, işte yetiştim sana.
Ana nasıl yetiştin de o ne öyle? Lan bu ne benzin?
Ulan insan benzini içeri döker mi lan? Benzin olmuş 30 lira.
Harbiden de burada da dizel var arkadaşlar. Anne ya, buradaki şeyler tekerimi acayip kaydırıyorlar, çarpacağım ha. Çarpmadım. Şimdi hazırsanız sona ulaşmak üzereyim lan, sıkıştım burada.
Çıkamayacaksın, hayır.
Aa, ulan ya. Duvara vurdum.
Bak nasıl önüne geçtim ama. <laughs> O Muş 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 ama iyi yarışıyor ha.
Yürü git lan şuradan. O eski arabayla bu arabayı hiç geçemeyeceğimi zannettin sen. Ha, işte ben bitirdim.
Bu olamaz, haksızlık ama onun arabası yeni, benimki eski.
Ve biz kazandık. Durum 1-0 zombi baba, helal sana.
Süper kahramanların gücünü herkes görecek.
Siz bittiniz küçük zombi, garajımı aç.
Açıyorum Mucize Büyücü abla. Ne var la burada? Oy.
Ana, küçük zombiye formül aracı çıktı. Ulan demir adam, inşallah güzel bir şey verirsin bana. Oo, bu da vallahi hiç fena değilmiş.
Çizgi filmleri hafife almanın sonucuna katlanacaksınız lan hepiniz.
Görürüz birazdan. Zombi baba, ne dediğini zannediyorsun? Nasıl fena değilmiş dersin? O araba var ya, o araba çok güçlüdür. Birazdan göreceğiz onu. Ana benzini aldım. Şöyle koyuyoruz. Hani bu araba dediğin kadar varmış ya demir adam. Hafif gaza basmamla birlikte uçacak resmen.
Hadi lan hadi, boş yapma, yarış.
Sen istedin. O ne, o ne lan?
Çizgi filmlerin gücü. Aa!
Anne, nasıl da onu arkamda bıraktım arkadaşlar. Ana yanıyorum la.
Uy!
Ana, ne yapıyorum lan?
İşte bu kadar, senin gibi ezikleri böyle yenerim işte. Uaa!
Ana! Arkadaşlar, formüla gerçekten de çok hızlı. Onu nasıl yenebilirim bilmiyorum. Yoruma lütfen yazın, yardım edin bana.
Çizgi filmler haklıymış oğlum. Sen var ya sen kolaysın, ezmesin oğlum sen, ezme.
Ezme mi? Şimdi sana gösteririm ezmeyi. Uaa!
Süper kahramanların sonu geldi.
Ana vallahi sona ulaşmak üzere ama buna izin vermeyeceğim. Uuu, hadi bay bay.
Demek öyle ha. Nitro Speed aktif. Uuu.
Ana, o ne hız. Hayır, bu olamaz, biz kaybedemeyiz.
İşte bu kadar, biz kazandık. Ne demiştim sana, küçük zombi kazanırız demiştim.
Haklıymışsın Mucize Büyücü abla.
Anne vallahi biz kaybettik.
Sen bana gel zombi baba, bana.
Ana geldim. Durum 1-1 oldu arkadaşlar. Açtım Hulk'un garajını. Uuu, ne lan?
Hadi sana küçük zombi, garajımızı aç.
Senin için çok güzel bir araba hazırladık.
Öyle şunların arabasına baksana, çok kötü. <laughs> Birazdan kimin arabası kötüymüş anlayacağız.
He, baksanıza Lamborghini bu.
Ana, bu ne lan böyle, bu nasıl bir şey lan?